Ya oğlum bu ne, bu ne ya? Allah Allah. Bütün sayfayı istemiş amına koyayım ya. Oğlum bütün listemi isteme lan. Steam, hesap detayları, para ekle, kod gir, tak, diğerini de ekle, tak, diğerini de ekle, tak, diğerini de ekle. 2890 TL aldık hocam toplamda. Açtım geri ekranı. Şimdi direkt CS'nin içinden mi alıyorum o kasaları?
Evet. Ama hepsini yeni kasaya mı harcayacaksın?
Evet abi, daha ne alacağım ki oğlum başka?
Hiç daha bıçak çıkarmadın sen.
Mantıksız ya. Bana çıkmıyor abi bıçak. Mesela Eray o konuda benden daha şanslı.
Ne kasası açacak?
Sana çıkınca 5000 dolarlık bıçak çıkıyor değil mi?
Ben ne zaman çıkardım biliyor musun? En başlarda falan çıkardım yani. Bugün Codenames'i siktik ya. Bugün olmadı Codenames.
Bugün
Dur şu yeni şeyleri daha P250'mi yollamamışlar bak mesela.
Of.
Mac geldi. Bunu aldık. Tamam, Galil geldi. SSG geldi. Chat hangisiydi lan benimki? <laughs> Oğlum sizinkini kullanmayayım ha şimdi bak.
Float'una bak. Düşük float'una bak.
Nereden bakacağız ona?
İncele sol altta.
0.14. Ha 0.14 1 8. Ha bu benim, bu benim. Tamam 0 100 benim. Chat tamam bu benim. En düşüğü benim de, en düşüğü benim de. Kabusunuzu da kullanayım da şimdilik.
Oğlum bize CS ekranı veremiyorsun değil mi?
CS ekranı veririm, niye veremeyeyim?
Okey tamam.
Okey, eldiveni de giydik. Bak chat, bu da yeni aldım eldiven. Nasıl? Oğlum kötü demeyin, üzülürüm ha.
Güzel bu arada.
Güzel, çok güzel eldiven.
Bence gayet güzel duruyor abi. CS2'de daha güzel durur bu. Ayhan buna baksana CS2'de nasıl duruyor.
Bakayım.
Oğlum kötü yazıyorlar. Ayhan kötü yazıyorlar kanka ya.
Benim gözümde en güzel eldiven bu. O 26.000 dolarlığın yanında.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim benim.
Sen bir de onun benim gözümle bak.
Sen bir de ona benim gözümle bak. 36 liradan 20 tane bundan alıyorum abi hızlısından. Şöyle.
O M4'ü çıkardığın an kârdasın zaten.
Bu kasaya çöp diyorlar.
Bende başka kasa var mı?
Niye?
Bende başka kasa var mı abi?
Aga bu kasanın nesi çöp ya, gayet iyi bu arada skinler.
Kasa. Ulan bir tane de parçalanmış kasam var bak.
Bu kasanın anasını sikeyim abi.
Al o zaman benden bir bıçak gelsin sana Rami.
Bıçak yok burada kanka.
Gelirse Abi yemedim bir gram düşman.
Ekran.
Abi bize de ekran.
Ekran.
O zaman çıkarmasam
Mor çıktı ha. Dur ekran ver.
Mor 30 lira bir şeydir ya.
Almanca'da onun ismi Bruder.
Bruder.
<clears throat>
Tekne.
Evet abi. Hocam varsa kasanız açarım bu arada chat. Varsa kasanız açarım.
Kasa atsanıza.
Nasıl ses
Ama sadece kasa.
Bakalım.
Kasanız varsa açarım bu arada chat'o.
Seste bir şey yok.
Yok yazıyorlar ya.
Yo nasıl yok ya?
Yok.
Hadi abi. Hadi Abi chat atın abi benim trade linkimi chat'e.
Yok.
Atın abi. Nasıl yok ya? Abi kardeş dost değil miyiz chat? Bak ben size skin alırken size de alıyorum ama. Bak mesela bu sizin. Bu sizin.
CS2'de Böyle.
Oyun dondu. Bu sizin. Bu sizin. Nasıl böyle bakayım?
Takas linkine.
Oğlum güzel lan Ayhan.
Güzel güzel.
Güzel lan. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet kafi.
Az bir çizilmiş üstü ama.
Ulan yanlışlıkla Ayhan'ın şeyinden çıkacağım derken kendi ekranımı kapattım amına.
Ya kanka.
Abi benim Steam trade linkimi sizde yok mu trade linkim?
Yok abi.
Dur. Chat'e atıyorum. Buyurun abi.
Bir atmak isteyenler
Atmak isteyen atsın abi. Atmak isteyen atsın. Ha aynen değil mi? Oğlum burada niye mesela sarı gözüküyor? Visual bug mı Ayhan bu? Visual bug mı?
Ahmet.
Bilmiyorum ki.
Ahmet. Tost istiyor mu la?
O nasıl bir şey ya?
İstemiyorum.
Orospu çocuğu 7 liraya sigara içmeye devam edersen gırtlağını kaybedeceksin ha yakında. Hadi bakalım. Hadi bakalım Ahmet'im. Hadi bakalım.
Siz mal gibi 30 lira.
O siktir. Gel.
Oo. Bu lan bu anahtarı niye sokmadın ama?
3 3 3 3 3. 3 3. Bir daha 3 o zaman. Bir 3 bir daha 3.
Aynen.
Oo harika. Mavi görmedik daha.
Anahtarsız kasa mı olur lan?
Evet.
Bu koleksiyon kasası olduğu için öyle.
evet,
Hadi bakalım.
M4 geliyormuş.
Oo süper süper. Griler yapışı versin bakalım.
Geçen bir çocuk 30K çıkardı ya buradan.
En son açacağım.
Şans güler mi bize be?
Ya güler mi oğlum, öyle bir şeyin şansı var mı ya bizde?
Bak bu kasada harbi güldü mü çok temiz gülüyor bu arada. He, al ne gel.
Dur bakayım chat yollamış mı bir şeyler ya?
Of ya.
Evet.
<laughs> Siz şakacı.
Evet. Evet. evet.
Sorry sorry.
Amına koyayım daha bir tane bak. Eyvallah kardeşim sağ ol.
Adil.
Evet abi. Tamam. Tamamdır. Tamam. Teşekkürler. Eyvallah.
Al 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 bunu al.
Redde de dikkatli bas ya. Elin kayar falan.
Telefon onaylaması gerekiyor zaten.
Eyvallah. Lan telefon onayı var. Mal. Oo bunu bir düşüneyim kardeşim, bu dursun burada.
Tamam.
Oğlum şöyle trollemeyin ya. Bak. Attığı şeylere bak ya. Bu aynı skin'i istemiş.
Kanka bu ne?
Oğlum.
Aha.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Ajan.
Eyvallah Aha. Samet, eyvallah. Vallahi Samet.
Sen de bir şey ekle, hak etti.
Lan bu bizim Samet mi?
Eyvallah Samet'im, eyvallah.
Ayaş Samet herhalde. Samet K yazıyor lan.
Ay Samet. Aha, Tipu.
Ay, Tipu.
Eyvallah. Eyvallah Tipu, çok sağ ol. Eyvallah. Yenileyelim abi. Abicim istemeyin, istemeyin ya, istemeyin ya. Eyvallah golcü, sağ olasın.
15 gün ballı kanka.
Ya bu ne kanka ya?
Lan 15 gün bandı.
Dursun orada.
Oldu lan.
Bu ne? Çıkartma yollamış.
15 gün sonra açarız.
Sticker takarız abi. Takarız abi sticker'ı. Eyvallah. Yo yo, bütün envanteri bas amına koyayım oraya.
Seçmiş orada hepsini.
Kabul ediyormuşum da yanlış.
Eyvallah Yasin Muhammed, sağ olasın.
Daha demin de.
Yasin Muhammed Başkan
Salak işte, beyni yetmiyor ki.
Ney?
Bir şey yok. Oğlum atmayın boşuna, atmayın. Kullanmıyordum al oğuzum. Kardeşim benim. Asla asla öyle bir şey olmaz.
Al al.
Kardeşimin silahına, kardeşimin silahına göz koymam.
Ne yazmış? Bir şey yazmış.
Eyvallah kedi, çok sağ ol.
Adam 3 tane yollamış lan.
Eyvallah kedi. Bu bak sarhoş atmış bana bir tane.
Oğlum,
Ya oğlum bu ne, bu ne ya? Allah Allah. Bütün sayfayı istemiş amına koyayım ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Oo!
Hava atmak için yapmış.
Kardeşim bizde de var diyor yani.
O kimmiş ya öyle?
Son muydu veren?
Aa!
Aa, ben de diyecektim amına koyayım kim attı
İzleyici mi yolladı? <laughs> Bu izleyicinin yolladığı mı?
Şaşırdım görünce.
Para vermedim aşkım. Oha!
Ananı sikeyim.
Ya abicim bak bu şunu gösterdin, bütün istek kaçtı.
Bekleseydi kabul ederdim.
Vay.
Oo Mevlütcan Bey.
Vay vay vay. Mevlüt koy blue fosforu. <laughs>
<laughs>
Bak sticker'a da hayır diyemiyorum ya yani. Sticker'a da hayır diyemiyorum ya. Oy!
Aha. Oy.
Allah kahretmesin be.
Abi zarar.
Neyse 15 gün sonra açarız.
15 gün sonra açarız kardeşim, eyvallah. Bir dakika, bu mantıklı olabilir. <laughs> Bir dakika. Bu trade mantıklı olabilir. Bir bakayım ben bu şu trade.
Adam gider ayak.
Doktor Play. Doktor Play'ini aldım abi.
Ona bir bakalım abi, dur.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum bu atan herkese.
Oğlum bir de çıkıyormuş var ya.
Atmayın, sizin skinleri alamayacağız bak. Oğlum bütün listemi isteme lan.
Kanka kapat burayı ya.
Allah Allah. Oğlum bak vallahi büyük söveceğim sana ya artık. Bak bir de full liste atıyor amına koyayım hep ya. Tamam saldım abi.
Amanın.
Aa.
Al lan.
Bu da 15 gün.
Helal diyeceğim.
Amına koyayım 15 gün sonra galiba şey var. Büyük bir paket açılımı var 15 gün sonra herhalde. <laughs> Evet abi aldık. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum hepinize. O zaman önce bunları mı açayım?
Abi bunları 15'te mi bekletsek?
Dur, rüyalar 2 tane var. 2 tane rüyalar alıyorum.
Şu anahtarsız olanlar bitti mi?
Yok daha bitmedi. Onları da açacağım. Revolver güzel. Revolver'dan bir tane alayım. Ne geldi sonra? Bakayım. Yılan ısırığı olur. Yılan ısırığı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. Diğeri normal yılan. Mal.
Oo çok ayıp.
2 tane yılan kasası.
Tamam. Başka ne var? Rüyalar ve kabuslar aldık. Prizma atmış lan. Kaç prizma var? Bir tane. Güzel. Ver abi. Ha bu prizma 2'ymiş. Prizma 2 o kadar iyi değil değil mi?
Ufuk var sanırım.
Ufuk. Ufuk'tan bir tane var.
Tehlikeli bölge var mıydı? Kaçırdım da onu.
Devrim kasası bir tane var. Devrim iyi mi? Bir de parçalanmış kaldı galiba geriye. Parçalandı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de parçalanmış. Tamam abi. Kaç oldu toplamda? Gayet güzel. Bence gayet kafi bir açılım. İlk önce anahtarları mı açayım? Ne diyorsunuz chat? İlk önce anahtarları mı açayım?
Kasaya ihtiyacın var mı?
Yo yo bitti.
Aldım.
Parayı bitirdik.
Ha, atardım abi, sen manyak mısın ya?
İlk anahtarsızları aç. Öyle mi diyorsun? Tamam o zaman ilk anahtarsızları açıyorum. Sonra kasalara geçiyorum abi. Sayı söyle Efes. Sayı söyle.
4'ün 3'ü.
Yo yo bunda hiç anahtar yok. Direkt sayı söylüyorsun.
9 o zaman.
5, 9. Hadi bakalım.
Al tekte bıçağını mıdır nedir?
Bıçak yok bunda. M4 gelirse çok iyi olur.
Ha.
6 mı? Tamam. Aleyna 6 dedi. 5, 6. Haydi bakalım.
En pahalı şey ne kadar abi? Ben bilmiyorum hiç bu kasayı.
Vallahi bunun moru bile pahalı şu an. Ayan söyle. Ayan söyle.
11.
3. Okey. 11, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'de güzel bir şey hissediyorum bak. Mor gelecek Ayan. Ayan mor gelecek. Ayan geldi mor. Al.
Al mor.
Ahmet'im söyle.
Abi benim için 7 açar.
7. Al kardeşim benim.
Olmasını da sen al.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Sen kime noob diyorsun amına koyayım?
Muhammed söyle. Muhammed söyle.
Sondan, abi sondan arkaya doğru 7.
Ya ananı.
Uğraştırıyor pezevenk.
İyi bir şey çıkarsa.
Aa mor geçti bir tane.
Abi bari bir mor mavi bir şey ver amına koyacağım şimdi ya. Chat'ten alacağım.
13.
Chat 7 dedi direkt. 7'yi gördüm.
Şey, biliyorum adam biliyor ya. Ha?
İyi, chat'in söylediği mavi oldu amına koyayım.
Uğurlu rakam oğlum 7.
4. 4 çok yazdılar. 4.
Abi lobiye girmiş baksana ne bir şey yazmış.
Oğlum.
Ahmet sen misin lan?
Oh be.
Yok lan.
Dur ben de lobiye gireyim de kırmızı
Abi benim için açar mısın 5? Açtım lan senin için. Al.
Al, lobiye girdim kırmızı geliyor.
Lobime gel.
Oğlum hadi bir güzel renk görelim ya. Bak ne güzel şeyler var ya. Oğlum şunu ver işte bize. Ne olmuş şunu versen ya.
Abi buradan 5'e 5 mi ya?
One Pixel 500 tane kutu açmış, bir kere bile kırmızı
Şimdi dursun.
500 tane mi açtı?
1000 tane açıyor da 500 tane açmıştır. Durchschnittlich ama bir kere bile
Vay enayi.
Durchschnittlich. Doge. Aha. Bu kaç para ki gelip duruyor amına?
Cino sakın yeme bu sikemi.
Ay gitti paralar.
Sakın yeme bu sikemi.
Lan gitti paralar.
Dolandırıcı amına koyduklarım.
Sen kaç tane açtın?
Çok tane açtım, bir tane renk görmedim. Bak görmedim.
Ben mavi gördüm, açık mavi. Cyber söyle bir sayı.
21.
10, 15, 20, 21. Haydi bakalım.
İyi iyi.
Ulan Cyber lan.
15.
Sonuncuyu açacağım ben.
Yo gelseydi iyiydi değil mi? 20 lira amına koyayım.
5 5.
Sikem oğlum, sikem amına koyayım. Ne çıksa batıyor.
33. 3 3 açacağım. 3 3. Oğlum harbiden bir şey verin ya.
Kanka yok yok, ağır sikem bu kasa. Bunu açmayın ha.
Yok o zaman 69 aç.
Bir tanesini skipleyerek aç.
O nasıl oluyor?
ESC bas.
Aç ESC bas.
Vay ananı sikeyim.
7 lira.
Ezberlemiş.
1 lira.
Hepsini açacak mı böyle?
1 lira.
Yok böyle olmuyor ya.
Kırmızı gelse var ya.
La bari git şu moru bir görek be.
7 lira 7 lira.
Abi inanılmaz ya.
Ağır sikem ağır.
23 aç.
Belki kalabalık
23 kalmadı ki. 2-3 yapayım ben sana, dur.
Lobiye gelseniz de kadar.
Lobime gel.
Amas gelecek gibi sana ama.
Ya darlama amına koyacağım şimdi. Nasıl kapatıyordum girmeyi?
Lan?
Lan niye çıktın? Herkesi
yazıyor herkes amına koyayım ya.
Yazmıyor. Ben milleti davet ettim kalabalık olsun diye lobi gel.
Şey yapsana.
Ya lobinin kalabalıklığıyla ne alakası var?
Global biri girir lobiye.
Silver'den Supreme'e her rank var. Şans getireceğiz gel.
Supreme.
Supreme.
Kanka bu kasa ağır sikem olmuş.
Kanka evet ya. Bu ne oğlum ya? Renk görmedik amına koyayım ya.
Bak böyle enayi sikemleme kasası olmuş bu.
İkimiz de girdik değil mi bu işin içine?
İkimiz Sen ben.
Cyber. <laughs> Tamam işte ikimiz oluyor.
Bitsin artık. Bit.
Oğlum Eray bundan kaç tane aldı? 150 tane aldı Eray bundan.
Anasını siktimin malı.
Abi 7 açsana.
Eray 150 tane aldı oğlum. Akşam açacak.
Eray dostuma çok üzüldüm.
Çıkarsa parasını geri çıkarır.
Arkadaşlar. Kırmızısı en ucuzu 5000, en pahalısı 26.000.
Abi ne kadar kötüymüş lan harbiden. Hiç mi bir şey çıkmaz amına koyayım? Bize bıçak çıkacak oğlum bugün Cyber.
Bıçak yok kasada.
Hayır hayır, biz diğer kasaları da aldık. Bak şurada da diğer kasalar var.
Ben de geçen aynısını düşündüm, yaptım.
Ne oldu?
300 lira kazandım totalde.
Ne kadar harcadın?
Çok Kaç bin hatırlamıyorum bile.
Artı 7.
Amına koyayım bir mor göreydik bari. O kadar kasa açtık. Allah sizin belanızı vermesin ya. O kadar kasa açtım bir mor göreydim ya.
kaç tane aldın?
Ananı sikeyim.
Yanında durdu.
Gördün al haydi bak.
Gördün al
Gelmeseydin gelirdi.
Bir şey diyeceğim, devam etmen gerekiyor.
Bak gördün, hayırlı olsun.
Hayır, devam etme.
Diğer kasaları da mı satsak ya?
Diğer kasalara geç şimdi. Onlardan gelecek.
Gitti lan.
Ananızı sikeyim kanka, bu nasıl bir orospu çocukluğuydu ya. Daha var.
Ağır.
Daha var.
Aha.
Devam etmen gerekiyor.
Senin bugün bir famas geldi de neyse.
Hadi lan gösterdin, ver şimdi. Orospuluk yapma.
Orospuluk senin.
Hadi.
26 binliğin geliyor.
Oğlum biz aldık.
Desteği yazsana bana, kırmızı geldi de vermedi kasa diye.
Kayıp bonusu Gaben'dan mı isteyeceğim Cyber ben?
Kanka keşke be.
Cyber söyle lan sayıyı. Getireceksin o şeyi, M4'ü.
Kanka 4.
Hadi amına koyayım ya. Hadi ya. Hadi ya.
Sınıfta 4. girdiğim sınavda 4. olmuştum çünkü.
Ya uf. Ayhan söyle.
4 lira geldi.
7. İçimi doğdu.
7'de ikinci tercihim dayan.
Bundan sonra 6'yı aç kanka, 6.
Tamam 6'yı açacağım bundan sonra.
6'da gelsin game amına koyayım.
Aha. Aha. Aha.
Gelsin.
Gelsin.
Yine de
Geldi. Söyleyeyim.
Gelmedi oğlum.
Söyle Muhammed.
Gelsin.
14.
Ya bir siktir git amına koyarım seni.
Salak matematiği de yok.
Kontrat yap bundan sonra.
Doğan canım hoş geldin.
Söyleyeyim mi Jro?
Söyle.
3'te gelsin saçımı kesiyor.
Ben de sakalımı kesiyorum amına.
9'da gelsin yarrağımı atıyorum direkt.
9 yok ama.
31 açıyorum. 31.
Bir tane M4 gelsin Bugs Bunny çekiyorum. Gelmez oradan.
Vallahi var ya size helal olsun. Tam adam sikmeli kasa yapmışsınız.
Çok çok çok. Bak ben hemen koştum da kurtaramadım dostumu.
34. Kanka vallahi gitti paralar gitti.
Ya ben geldim dedim.
Amına koyayım o 3000 liraya ne güzel gider Binogame'den skin alırdık.
Kaç bin?
Sonuncu
3000 lira verdik bütün bu kasalara.
Burnunla aç. Burnunla aç.
ESC bassan ne gelecek ya?
Al!
Glock çok efsane.
Ha?
Burnunla aç.
Deniyor mu?
Yapıyor ya bir de. <laughs> Ama anons tepkisi vermen lazım gelirse. Evet.
Kemal bu kaç manat?
Laz burnu olsa gelirdi bak.
Bir dakika.
Ne yapıyor? Ama sikeyim yarrağı vuruyor mu?
Rayla açtı.
Biraz zorlandım, orası şey ya.
Küçük Oğuz
Junior Rose.
Bir sağ bir solla aç.
O nasıl oluyor ya?
Bir tane kalmış.
İyi ki çıkmadı ha. Evlenecek adamsın, bütün her yerde yarranla kasa açtın gezeceksin.
Götüyle açtı sonuncu.
Açamadım ya. Of ya. Olmadı ya.
Neyse burada vermedi, öbür kutularda verecek.
Hadi bakalım.
Abi Prizmayı sona saklasana.
Hadi bakalım. Abi şu rüyalar ve kabusları, prizmayı, bir de devrim kasasını sona saklıyorum. Diğerlerine...
Jrokez, ben devrim kasasından ne çıkardım biliyor musun? Aç, Aç onu, aç onu.
Ne çıkardın?
AWP.
Bak.
Amına koyayım, nasıl açacağız onu?
La aç bas, seç kasayı. Aç'a bas, açılmıyor zaten. Bak orada AP var, quality gördün mü?
Evet.
Quality. Onun starter rate'ini çıkardım.
Kaçlık?
AWP güzelmiş.
2000 küsür.
Oo güzelmiş lan. İyi çıkarmışsın ha. O zaman ben bir yılanı sıraya 2. Oğlum hadi bir tane bıçak, eldiven falan. Vallahi ben çıkartamadım oğlum. Hiç çıkarttı, hiç vermedin bana ya. Bana hiç vermedin ya.
Ben hep kırmızı çıkardım da başka çıkaramadım.
Ufuk açıyorum bir tane. Bana hiç vermedin. Kırmızı bile vermedi bana Cyber ya.
Neden geçmedi?
Ayıp ediyor kanka. Çok ayıp ediyor ya.
Bak her zaman nerede çıkıyor biliyor musun?
Nerede?
Böyle maçtan random düşen kasayı ya bunu bir açayım dediğimde çıkar hep.
Evet.
Evet.
Öyle bu arada ya.
Ben 3 tane çıkardım öyle.
Kırmızı bak bir şey, iyi bir şey gelecek.
Jose Emre hatırlıyorum.
O bir ara totem yapıyordu öyle amına.
Print Stream gelsin götüm veriyorum.
Ne gelsin?
Print Stream.
Ne oldu amına koyayım?
Ya neden ya? Neden altın ya? Neden altın vermiyorsun?
Baba ne oluyor amına koyayım ya?
Yapacağım Trade up yapacağım. Hani bu neyse işte o. Oğlum yapmayın sesleri.
Baba,
Yapmayın sesleri, yapmayın.
Ama abi sen gördün, biz mavi fosfor aldık.
Çok iyi.
Helal.
Mor. Moru bulduk.
Oo, 14 TL.
dur bakalım. Moru bulduk. 14 TL.
Neredeyiz?
Mavi fosforu incele, şans getirsin.
Bir sarı gelse var ya burada çığlık atarız.
Tamam. İnceliyorum onu.
Kasayı salla, kasayı salla açmadan önce.
Aynen güzel değil mi lan?
Neymiş lan?
Çöp
Evet çok güzel ya.
Var ya bu değerlendi.
Bu arada abi ya.
Çöp skin.
Harbiden gözükmüyor öyle.
Tamam.
Çöp skin
CS2'de nasıl gözüküyor biliyor musun?
Chopstick.
CS2'ye güvenilerek aldım.
Abi Valorant'taki prizma gibi bir benziyor.
Hadi abi ya, hadi abi. Abi şarkı açsana ya.
Bir şey açsana şıkır şıkır speed up.
Abi bu mantıklı bir trade mi sence ya?
Değil ya.
Hocam senin bir şu bıçağa bakabilir miyim ya?
Ananı sikeyim.
Seninki gibi aynı.
Oğlum onunki daha mı abi ya?
Hayır hayır, birebir aynı, birebir aynı. Seninkini incele.
Hayır, birebir aynı değil.
Bak ha.
Hayır, benimkinin ucunda daha fazla şey var, yeşil var bak.
Aa doğru. Doğru.
Onunki direkt masmavi.
O zaman sırf bıçağı at. Bıçağa karşı takasla abi.
Bıçağı at, takaslayak direkt. Bıçağı at.
Niye öyle bir şey yapsın?
Şey bu Word değil ki.
Anı bizden anı.
Tamam, öbürü de adam için Word değil.
Ama beni seviyor.
Yanında da ajan verirsin Jrokez.
Ama beni seviyor.
Beni sevmese niye öyle bir şey yapsın ki?
Bunu kabul et oğlum.
<laughs>
Bir anda kabul ediyor değil mi?
Ben yayıncıyım.
Adam şok oluyor.
Ha, bu da chatinde. Tamam. Başka var mı almadığımız? Galiba yok. Okey. Tamam abi. Abi olmadı.
CS.
Olmadı ama
Olmadı be.
Enti abi.
güzel denemeydi.